Canı.
Mer merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağımızı bilmiyorum.
Merhaba.
Ben Kayra. Ne oldu?
Arkadaşlar bugün sizinle Kayra ile bir e, YouTuber'ların gerçek yüzü ile ilgili bir video yapacağız.
Hey ben senin be. He. Yeniden daha dün tanıştık.
E, bu videoyu editleyebilirsek yazılarını falan, editleyemezsek biz kendimiz konuşacağız.
Ablasını ne zaman önce Melas.
Editlersek bizim konuştuğumuz kısmı çıkarıp yazı yazacağız. Kayra, o programı indiririm ben sana. Bende var. Evet, başlayalım.
Resmini attım abim düşürdü. Raci abişle tanıştılar.
Aa, bugün ne kadar güzel gidiyor. Sadece gidelim az sonra.
Aslında olanlar. Of, bugün günlerden pazartesi.
Bugün günlerden güzellik.
Sabah için videosu hiç yapılır mı? Bugün ya. Of.
Vefa geldin, hoş geldin. Dur ben en çıksın ağzının ellenmesidir Kayra.
Bu tip ne ya? Evet arkadaşlar, bu sabah rutin videolarının gerçekleriydi. Hep böyle oluyor gerçekten. Evet, şimdi devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Arkadaşlar bugün sizinle e, bir doğum günü doğum gününe gidiyorum. Bir doğum günü var arkadaşımın.
Bak Ayça bak.
E, öyle bir şey gidiyorum.
Bak. Hop.
O yüzden şimdi doğum gününe giderken hangi tür rujlar e, gerek olmalı, bunları konuşacağız. Hadi. Ay, konuşacağız. Şimdi ben pembe ruj seçtim. Baby Lips'in. Hadi sürelim. Tabii ki göze far ve rimeli de unutmuyoruz.
Tamam be, tamam be.
Evet arkadaşlar, ben genellikle doğum gününe giderken böyle sürüyorum rujumu.
Kapıyı şöyle çarpma.
Aslında
Ya anneciğim, dayıya atıyor yavrum videoları.
ya rujumu silmeyi unutmuşum ya.
Tabii hiç kendilerini de görmüyorlar.
Var.
Aynı yok, bir şey yok. <laughs> Neyse.
Hep böyle oluyor işte. Rujumu silmeyi unutuyorum, elime bulaşıyor. İki.
Bazen böyle kafasını çeviresim geliyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft videosu çekeceğim.
Boş insanlar işte, boş insanlar oldu. Millet elinden tesbih bırakmıyor.
Çekeceğim.
Aslında.
Ben
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir eğlence ay, Minecraft videosu çekeceğim.
Geç falan da uy uy uyumuşum bakayım dedim. Çaydan erken yatıyorsun ettiremiyorum. Ben dedim
Of ya, çekmemiş. Bir kere
Evet arkadaşlar, genellikle YouTuber'lar video çekerken daha çok çekmemiş oluyor ve çok sinirleniyorlar.
o da yavrum lazım ya. Ben sana gençliğim yazdım. Bir şey Gece on biri on gece çıktım ben evden.
Kayra da bu görevi üstlenmişti. Şimdi diğer göreve geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle nasıl doldu, do, dolgun, dolgun dudaklar gösterilir diye bir video çekeceğim.
Hadi aç teyze dolu. Ana.
O zaman elimize bir ruj alıyoruz ve böyle sürüyoruz.
Ama böyle yandı hani evin bak değil mi bu mevsimde?
Bakın.
Hı.
Eyvah.
Soba ağzına kadar dolu da yanamıyor.
Değil mi?
Bakın.
Göremiyor. Yanıyor da su yok.
Ne kadar da güzel oldu.
Dün babam ki atmış, nasıl attı da?
Aslında olan. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dolgun dudak videosu çekeceğiz. Nasıl yapılır diye başlayalım o zaman.
Dayı ne diyecek? Ay hala gitmemiş.
Ne?
Ne diyor? Ay adam bekleyip duruyor çevrim içi. <laughs> Dayım çevrim içi bekleyip duruyor.
İşte dolgun dudak böyle yapılır.
Bu ne oldu bu internette ben anlamadım ki.
Allah cezasını versin o dört buçuk G.
Vallahi.
Mesela hocam yazıyorum ya, çevrim içi görünüyor.
Arkadaşlar bunu kesinlikle espri olsun diye yapmıştım. Dolgun dudak işte budur.
E ne olacak böyle
Cevap yazmıyor. Al gitti
de?
Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı.
görünüyor.
Pamuk pamuk getir.
İnternet şeyini mi değiştirmek gerekiyor?
Pamuk pamuk ıslak mendil getir ya da.
Anlamadım.
Eee.
Sormam sonra.
Ne kadarcık çıktı.
Bizim videomuz bu kadardı. Yani bazı YouTuber'ların özellikle. Genellikle biz kendimiz için yaptık.
Ne kadarcık çıktı.
Git onu geri koy. Genellikle biz kendimizin hoşuna gelen şeyleri yaptık.
Hay Allah kayra sonra
İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. La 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 la. Kamera arkası. Evet arkadaşlar, dolgun. Iıı, bu ne? Öf! Islak mendil.
ben.
Bu kamera arkasıydı. Ay.
Yok demiyor mu?
Ne yapıyor?
Bak üç dedi, bak. Üç dedi bile başla.
Sus. Ya öf ya, değil mi? Devam. Bak şimdi baştan başlayacağız ya.
Böyle bir başla.
Arkadaşlar kamera arkası böyleydi. Görüşürüz.